Televizyon tarihinin efsane dizilerinden Aşk-ı Memnu'da Bihter ve Behlül karakterine can veren ünlü oyuncular Kıvanç Tatlıtuğ ve Beren Saat 12 yıl sonra aynı projede yer alıyor. İkiliden yeni bir kare daha geldi. 2008 ila 2010 yılları arasında Türkiye'nin merakla beklenen dizisi Aşk-ı Memnu'nun başrollerini Beren Saat ile Kıvanç Tatlıtuğ paylaşmıştı. İkili, Aşk-ı Memnu dizisinin ardından ilk kez Aşıklar Bayramı filminde buluştu. Eski partnerleri 12 yıl sonra aynı sette bir araya getiren filmin çekimleri başladı. İkilinin Netflix'te yayınlanacak filminin çekimlerinden yeni bir fotoğraf daha geldi. Sosyal medyadan yorum yağdı. Firdevs Hanım'ın kızı konuşuyor, hayatımın aşkıyla bu sefer mutluyum. Ortalığı yakıp kavurmaya geliyoruz. Uyum diye bir şey olmasa siz yine uyumlu olurdunuz. Hala aynı heyecanı hissettirmeleri peki.